Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle C ile programda yeni bölümümüzde yine karşınızdayım. Evet, geçen dersimizde hatırlarsanız deyimlerden bahsediyorduk. Peki bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde ise deyimlere devam edeceğiz ama if deyimi değil, bu sefer döngü deyimlerinden bahsedeceğiz. For, while, do while. For each de var normalde C plus plus'ta ama biz C'den bahsettiğimiz için C'de ne yazık ki for each döngü deyimi bulunmuyor. Bu da sadece while, do while ve for deyimleri içerisinde bunları göreceğiz. Yani onun dışında yeni bir deyim görmeyeceğiz bunlar dışında. E, onlardan sonra da break deyimi, continue deyimi ile devam edeceğiz. Bunlar da hepsi neydi? Kontrol deyimiydi, değil mi? Mesela return'den bahsetmiştik daha önceden. E, geçen dersimizde if deyiminden bahsettik. Bu dersimizin konusu ise for deyimi, while deyimi ve do while deyimi. Tabii ki hepsini yetiştirebilir miyiz? Emin değilim. Ama yetiştirebilirsek hepsini yapmak istiyorum bu ders içerisinde. Ve örnekler çözmeye başlayacağız artık bu deyimlerle alakalı. For deyimiyle, while deyimiyle alakalı örnekleri çözmeye başlayacağız. Şimdi o zaman gelelim. Bu while deyimi ne yapıyor? Yani öncelikle ilk olarak öğren ilk öğreneceğimiz döngü deyimi while döngü deyimi. While döngü deyimi bu koşul sağlandığı sürece dönecek aslında. Böyle bir döngü deyimi. Peki hocam, buradaki parantezin içerisinin boolean türünden olması gerekiyor. Mesela Java'da böyle. Bir boolean türünden bir ifade olması gerekiyor. Ancak C'de böyle bir şey yok. C'de int türünden olması yeterli. Yani herhangi bir şekilde bir non-zero değer olması bunun true olmasına yeterli oluyor aslında. Mesela sıfır false'tur. Bakın burası önemli. sıfır false'tur ama diğerleri ne demiştik? Geçen dersimizde de bundan bahsetmiştik. Yine burada da aynı şey geçerli. Yani sıfır haricindeki tüm değerler true olarak kabul ediliyor. C'de bu şekilde. Yani C plus plus'ta da böyle de hani C'de özel olarak böyle. Ama C plus plus'ta bool türü var. Boolean türü olmasa da true false diye bir tür var. Ama burada öyle bir şey de yok. Doğrudan o yüzden biz int türünü kullanıyoruz. Mesela buradaki herhangi bir non-zero değer doğrudan bu döngünün dönmesine sebep olacaktır, değil mi? O yüzden sıfıra gelene kadar dönecek aslında bu döngü. Buradan bunu anlayabiliriz. Mesela n kez dönen döngü kalıbını böyle yapabiliriz aslında biz. Değil mi? Şunu doğrudan yapıştırdığım takdirde hemendir, hemen de bir run yapalım. Ve girilen sayıya bağlı olarak tabii ki n kez dönen bir döngü elde edilecek, değil mi? beş tabii ki hocam bunu buraya da koyamaz mıydık? Mesela eksi eksiği ben burada yapmak istemiyorum da printf'te yapmak istiyorum. Amenna.
Direkt olarak böyle de yapabiliriz. Aynı şekilde. Tabii şu an görmüyor olabilirsiniz. Bu şekilde mesela beş girdik. Yine aynı çıktıyı aldık değil mi? Mesela hocam ben deyim yazmak istemiyorum oraya ekstradan. O zaman böyle yapmak da tabii ki bir çözümdür diyebiliriz. Veya sonraki eksi eksiği buraya koysak ne olurdu hocam? Güzel bir soru. Şimdi o zaman da tabii ki bir tane eksik verecek değil mi? Çünkü mesela beş girdiğimde normalde şey vermesi gerekiyor. Bir tane eksilmiş halini verecek değil mi? Yine n kez dönecek ama bu sefer eksilmiş halini verecek. N kez döndüğü, n kez dönmesi değişmedi değil mi? Ama n kez dönmesi değişmedi ama diğer taraftan buradaki son ek eksi eksi olduğundan kaynaklı olarak tabii ki son ek, şey, son ek veya ilk ek olması bir şey değiştirmeyecekti sonuçta da. Hani burada sadece bir tane daha az dönecekti mesela. O şu anda döngü için bir fark olacaktı. Döngü, bakın döngü n kez dönmedi de n eksi bir kez döndü değil mi? Ama son ek eksi eksiyle siz yine onu n kez dönen döngü haline ne yapabilirsiniz? Getirebilirsiniz değil mi? O bir eksiğini verecek. O bu yüzden bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum ben. Diğer taraftan eğer sayılar bu şekilde elde edilsin de istiyorsanız, sıfırı da elde edeyim ben diyorsanız o zaman başka tabii ki. Ama genelde ben öğrencime bunu tavsiye ederim ya da ondan sonra bir deyim de koymak istiyorsa koyabilir tabii ki. O da ona kalmış birazcık da. Yani anladığınız üzere burada scanf'te bir n değerini aldık ve o değeri de doğrudan while içerisinde kullandık değil mi? Ve onu eksilterek bir döngü oluşturduk aslında değil mi? Şimdi mesela burada eksi beşten başlıyor. Sadece illa ben sıfırdan başlatacağım diye bir şey yok. Yani ya da direkt olarak o değeri kullanacağım diye bir şey yok. Tabii ki koşul ifadesi de ne yapılabilir? Kullanılabilir değil mi? Mesela bu örnekte de biz koşul ifadesini doğrudan kullanıyoruz değil mi? Büyüktür diyoruz ve eksi beşten büyük olduğu sürece dön şeklinde bir ifade olacaktır değil mi? Bakın burada eksi beşe kadar olan tüm sayıları ben ne yaptım? Elde ettim değil mi? Mesela böyle de yapabilirdik. Deminki örnekte yaptığımız gibi yapalım mesela. O zaman da böyle olacaktı değil mi? Tabii bir değerde bir değişiklik olacaktı değil mi? Mesela yine bu sefer ama bir, bir azalmış halini elde ettik değil mi? Mesela beşten değil de hani beşten sonra da bir azalmış halini elde edecektik diğerinde. Diğerinde ama şu anda öyle bir şey olmadı değil mi? Son ek eksi eksi olduğu için. Ama ilk ek eksi eksi olsaydı yine aynı değerler ne yapılırdı? Elde edilirdi diyebilir miyiz hocam? Kesinlikle. Mesela aynı değerler elde edildi. Tabii beş girmedim de yine aynı değerler elde edilirdi yani. Diğer taraftan buraya da son ek eksi eksi de koysaydık ve on iki girseydik yine aynı değerler ne yapılırdı? Elde edilirdi diyebiliriz aslında. Bakın yine aynı değerler ne yapıldı? Elde edildi değil mi? Yani çok bir fark aslında olmadı desek yeridir değil mi? Şimdi klavyeden sıfır girilene kadar şimdi atama operatörünün ürettiği değeri de biz kullanabiliyoruz. Ve E, atama operatörünün ürettiği değer, tabii şu an için kullanmıyoruz da burada mesela printf'in ürettiği değer neydi? Return değeri printf'in. Hatırlarsanız input output işlemlerinde bunları detaylı bir şekilde incelemiştik. Input output işlemlerinde e, gördük ki printf'in return değeri orada döndürdüğü string string'in uzunluğu kadardı. Mesela hello ise mesela beş, beş döndürüyor gibi. Uzunluğu kadardı, değil mi? Yani bir non-zero değer aslında. Yani zaten printf'in içerisinin boş kalamadığını düşünürsek bunun e, bir non-zero değer olduğunu anlamak için öyle çok bilim adamı havalarına girmeye gerek yok, değil mi aslında? Şimdi mesela klavyeden sıfır girilene kadar olan tüm değerleri, tabii ki burada break deyimi de kullanıyoruz. Break deyimini şu an anlatmak değil amacım ama mesela sıfır girilene kadar olan tüm değerleri burada elde edeceğiz biz aslında. Break de döngüyü kırıyor anladığınız üzere. Mesela sayıları girmeye başlayanız sürekli olarak bu çıkacak. Ve en son sıfır girilince döngü kırılacak ve toplam değeri ne yapılacak? Elde edilecek diyebilir miyiz? Kesinlikle. Şimdi şöyle bir güzel bir örneğimiz var. Klavyeden girilen bir sayının basamak sayısını geri döndüren getDigitsCount isimli fonksiyonu yazınız ve test ediniz. getDigitsCount ne işe yarıyor aslında? yüz yirmi üç girildiği takdirde mesela e, şeyi şeyi elde et işte getDigitsCount dediği say, yani üç tane döndür. İşte sıfırsa yine ne yap? bir döndür. Hani sıfırsa da bir döndürecek mesela. Çünkü sıfırın basamak sayısı kaç? Yani bir, değil mi? O yüzden bir döndürecek şeklinde. Ya da yüz ise işte yine üç döndür gibi. Böyle olabilir. Tabii örnekler çoğaltılabilir. Şimdi hemen şu örneği yapalım. Neydi e, fonksiyonumuzun adı? Hemen fonksiyonun adına bakıyorum. GetDigitsCount demiş zaten. Bunun geri dönüş değeri ne olacak hocam? Tabii ki int türünden olacak, değil mi? GetDigitsCount. Parametre değişkeni bir tane olacak. O da val, değil mi? Val. Ondan sonra buraya da kodu artık ne yapacağız? Yazacağız, değil mi? Bir test kodu yazıyorum buraya hemen. Val printf diyorum. Bir sayı giriniz. Ve buraya da tabii ki scanf, bir scanf çağrısı yapıyorum. Yüzde d the address of val dedim, değil mi? Ve buradan da getDigitsCount'u çağırırsam val ile, değil mi? Buradaki sonucu elde ederim. Tabii bunu da bir printf çağrısı olarak geri dönüş değerini kullanmak yerine bir printf çağrısı gibi yüzde d ile ne yapabilirim? Yazdırabilirim, değil mi? Tabii ki parantezi kapatmadığımız için bize kızdı. Ama şimdi burada ne yapacağız? Burada bir öncelikle int count değişkeni tanımlayacağız. Bu bizim başlangıç değerimiz, değil mi? Ve tabii ki sıfırla ilk değer verilmesi gerekiyor. Diğer türlü ne olur? Garbage değer verilir, değil mi?
While diyeceğim. Şimdi burada önemli kısım şurası. While eşit değildir sıfır demekle while while demek aynı anlama geliyor. Neden hocam? Çünkü burada biliyorsunuz bunun türü int ya. Yani ben burada bir de-, değer değişikliği yaptığım takdirde sıfır olduğu zaman zaten döngüden çıkacağı için eşit değildir sıfır demekle while demek aynı anlama geliyor. Şimdi ona geleceğim. Mesela burada, e, şey yapmamız gerekiyor. Tabii count değerini arttırmamız gerekiyor bizim. Count artı artı, tabii son ek artı artı olması, baş ek artı artı olması çok önemli değil şu anda. Ve while değerini ben ona sürekli bölüyorum. Şimdi int türünden bir sayıyı ona bölersek neyi elde ederiz? Mesela, mesela yüz yirmi üç'ü girdi. yüz yirmi üçte ona böldüğümüz takdirde on iki virgül üçü elde etmeyiz değil mi? Çünkü int türünde yapılıyor bölme. Bakın altını çiziyorum. O int türünde yapıldığı için noktadan sonraki kısım ne yapılıyor? Doğrudan atılıyor değil mi? O zaman yüz yirmi üçü ona bölmek demek on ikiyi elde etmek demek. Aynı anlama geliyor. O yüzden ben sürekli olarak ona bölüyorum ve o, o sayı sonda mesela bir basamak kaldığı zaman ona bölündüğünde ne elde edilecek arkadaşlar? sıfır elde edecek değil mi? Mesela biri ben ona böldüğüm takdirde ne elde edeceğim? sıfırı değil mi? O kadar basit. O yüzden en sonda sıfır olduğu zaman da döngüden çıkacaktır. Şimdi bakıyoruz. Bir run yapalım. Kod bu kadar aslında. Tabii ki getDigitsCount'u farklı bir yerde de yazdığımız için o yüzden kızıyor kendisi, kendileri. Çünkü diğer tarafta da ben aynı kodu yazmıştım ve isim de, isim de aynı. Mesela underscore'la ayıralım o zaman. Burayı da tabii ki yine underscore'la ayırmamız gerekiyor değil mi? Şöyle de hemen ayıralım şöyle. Count yine underscore'da koydum ve böyle devam ediyoruz. Bir sayı giriniz yüz yirmi üç. Bakın üçü ne yaptık? Elde ettik değil mi? sıfır girdik, sıfır elde ettik değil mi? Bakın burada işte sıkıntı burada başlıyor. Peki hocam bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi negatif sayılar için yapılıyor. Evet, negatif sayılarda da bir sıkıntı yok anladığınız üzere, yani üç basamakta zaten onun negatif olma ihtimali yok değil mi? Şimdi ama sıfır için inceleme yapmadınız hocam. Evet, çok güzel. Şimdi sıfır için inceleme nasıl yapılır? Bu ka-, bu kadar basit aslında. sıfıra eşitsen sen, eşit eşit sıfırsan diyeceğim. O zaman return bir diyeceğim. Bak bu kadar basit aslında. Oldukça şu an o sorunu da ne yaptık? Çözdük aslında değil mi? sıfır girildiğinde de şu an biri gayet güzel döndürüyoruz şu an için. Umarım burada anlaşılmayan bir şey yoktur. Bir sıkıntı olursa zaten videoyu şey yapıp geri alıp dinleyebilirsiniz tekrardan. Hiç sıkıntı yok. Mesela burada da ben ne yapmışım? Yine aynı kodu yazmışım yani. Çok bir değişiklik yok. Zaten aynı kod olduğu için hatta burada özel olarak string de ayarlamışım onun için. Tabii bunlara bir bakarsınız diyelim. Şimdi bir tane daha sorumuz var. Get digits sum demiş. Tabii ben bunu şöyle yazacağım. Get digits sum, yani underscore'la ayırayım ki çünkü Diğer tarafta da aynı isimde varsa şimdi patlamayalım. Biliyorsunuz orada bir name lookup hatası aldık. Yani isim çakışması olduğundan kaynaklı olarak ne oldu? Erişim şey yapılamadı. Oradaki e, diğer dosyalardakini de buldu. O zaman bir ne oldu? Ambiguity oluştu. Ona da ambiguity deniyor. İki anlamlılık. Bir tane iki tane şeyden e, aynı şeyden iki tane varsa hangisi olduğunu tabii ki siz de seçemezsiniz, değil mi? Aynı şey burada fonksiyonlarda da geçerli ve name lookup name lookup'a göre iki tane bulunduğu takdirde doğrudan sentaks hatası olacaktır. O yüzden demek ki sentaks hatasının sebebi de oydu aslında, değil mi? GetDigitsSum isimli fonksiyonu yazınız ve test ediniz şeklinde bir örnek, değil mi? yüz yirmi üç, yüz yirmi üçten ne elde edecek? Mesela altı elde edecek, değil mi? Basamaklarını sayı değerleri toplamını aslında elde etmek istiyoruz şu anda biz, değil mi? Bu kadar basit aslında. Şimdi bu örnek kalsın. Ben burada da e, işte şöyle, şöyle yazayım. Hatta test kodunu doğrudan alayım şuradan. Test kodumuz böyle. Test kodu kısmı zaten çok önemli değil. Yani buraya da ne diyeceğim? Get digits count. Yok, get digits sum diyeceğim, doğru. Sum diyeceğim. Burayı da siliyorum. Buraya da argüman olarak neyi gönderdim? Val'i gönderdim, değil mi? Şimdi bunu da aldım. Böyle bir is, ismi zaten böyle olacak, değil mi? Buraya yapıştırıyorum doğrudan. Ve bu kodu da komple siliyorum. Ne yapıyorum? Siliyorum. Hepsini. Şimdi buradaki sum değeri başta tabii ki sıfır olacağını herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Ve diyeceğim ki diyeceğim ki while while diyeceğim yine. While anladınız zaten. While eşit değildir sıfır demekle while while demek aynı anlama ne yapıyor? Geliyor, değil mi? Sum artı eşittir while mod on diyeceğim, değil mi? While mod on, değil mi? While mod on, yani while, while'in onla modunu aldığınız takdirde neyi elde edersiniz? Birler basamağını, değil mi? Ben while'i de sürekli olarak ona böldüğüm takdirde ne yapacağım? Yavaş yavaş tüm basamakları elde edeceğim, değil mi? Ve return diyeceğim. En son durumda sum. Bu kadar. Bir run yaptığımız takdirde göreceğiz zaten. Mesela yüz yirmi üç. Evet, bakın gayet güzel elde etti. Ama şimdi şurada da böyle de burada da bir sıkıntı var. Eksi yüz yirmi üç girdiğimde eksi altı elde ediyor. Çok kötü bir şey değil mi? Şimdi normalde bir sayının basamak değerleri toplamı negatif olamazdı. Şimdi işte o sorunu çözmemiz gerekiyor bizim ekstradan. Hocam nasıl çözeriz bu sorunu? Çok güzel. Şimdi onun için de neyi kullanacağız? Tabii ki Math sınıfının A B S metodunu, değil mi? A B S fonksiyonunu ya da. Math nokta normalde işte burada direkt olarak A B S'yi ben çağırabiliyorum, değil mi? A B S sum'ı A, A, argüman olarak geçiyorum bu A B S fonksiyonunda, değil mi? Bu kadar basit aslında. Çok da yapacağımız bir şey yok aslında burada, değil mi? yüz yirmi, eksi yüz yirmi üç giriyorum şimdi ve bakın altı olarak elde edildiğini görüyorum. Bu kadar basit aslında, değil mi?
Şimdi burada nasıl yapmışız? Mesela burada da yine A B S eksik kalmış. O yüzden onu da ekleyelim buraya. Notlar dosyamıza. Buraya da neyi ekleyeceğiz arkadaşlar? Tabii ki Math sınıf, e, Math standart kütüphanesini değil mi? Math nokta h baş dosyasını include etmemiz gerekiyor. Bunların hepsi zaten standart kütüphaneler biliyorsunuz. stdio nokta h olsun, math nokta h olsun. Hepsi standart kütüphaneye ait e, fonksiyonlar değil mi? Bunların hepsi A B S'si ve buradaki mesela printf ve scanf de stdio nokta h baş dosyasından geliyor ya. Şimdi neyse, konumuz şu an o değil. Ee, sanal kütüphaneyi inceleyeceğiz tabii ki. A sayısının B'inci kuvvetini elde edilen myPow isimli fonksiyonu yazınız ve test ediniz diyor. Şimdi mesela burada nasıl yapılmış bakın. Yani direkt olarak eksi eksi demiş ve e, result çarpı eşittir A demiş. Şimdi result'ı neden bir yaptı hocam? Şimdi result'ı neden bir yaptık? Şu yüzden. Şimdi normalde sıfır olsaydı sıfır elde edildi. O yüzden bir yapacağım ben. Ama hocam şimdi diyeceksiniz ki sıfır üzeri sıfırda burada bir elde edilir. Çok çok doğru. Evet, sıfır üzeri sıfır normalde bir olmaması gerekiyor. O nedir peki arkadaşlar? Tabii ki bir şeydir, yani belirsizlik halidir. Matematiğe göre sıfır üzeri sıfır değeri bir belirsizlik ifade eder. Ama ne yazık ki bunlar tabii ki çok gelişmediği için böyle ifadeler için bize not a number tarzı bir şey döndürmüyor. İşte yani standart kütüphane için de geçerli. Mesela standart kütüphanede de e, yine bunun pow'unu kullanırsanız sıfır üzeri sıfırın yine bir olduğunu görürsünüz. Yani burada biz eksik bir şey yapmıyoruz. Standart kütüphane yazanlar da öyle yapmış zaten. Ya öyle yaptı diye tabii ya, doğru anlamında demek değil de hani burada zaten bizim o not a number döndürme şansımız doğrudan yok. O yüzden ben direkt olarak birden başlattım. Yani sıfır üzeri sıfır içinde o yüzden bir değeri ne yapılacak? Döndürülecek. Şu kodu bir alalım. Hemen deneyelim. Şimdi bir de buradaki pow kısmını da ne yapacağız? Pow kısmını da tekrardan ben denemek istiyorum. Hani eğer e, test etmek için tabii ki hani hangi durumlarda ikisi de doğru, yani benim kod doğru çalışıyor mu? Sana kütüphanenin istediği şekilde çalışıyor mu şeklinde. Tabii ki şurayı bir alalım. Yani çok uzatmamak açısından. Yani yapıştırdım ben buraya. Ve A, A virgül B. Şimdi buraya da direkt olarak pow'u çağıracağım ama tabii ki pow'u çağırmak için ne yapmak gerekiyor? Buraya sanal kütüphanenin e, math nokta h baş dosyasını include etmek gerekiyor. Onu da include ettiğim takdirde ben ne olacak? Pow'u doğrudan çağırabileceğim. Mesela A virgül B dedim, değil mi? Ve buradaki durum tabii ki e, yüzde F ile elde edildiğinden dolayı bu tabii ki double dönen bir sanal kütüphane metodu. Bizimki ne döndürüyor? Doğrudan int türünden bir return değeri döndürüyor. Şimdi myPow dedim. Tabii ki ne oldu? Yine name lookup'ta bir problem oluştu. O yüzden underscore ile ayırmam gerekiyor.
Ve mesela iki üzeri üç dediğim takdirde iki üzeri üç sekiz, tabii ki şuraya da bir new line, e, line feed ya da koyalım, değil mi? Line feed koyduğumuz takdirde ne olacaktır? Bir sonraki satıra geçecektir. iki üzeri üç dedim mesela. E, sekiz ve sekiz şeklinde. Tabii ki diğeri double türden elde edildi, değil mi? Mesela on iki üzeri işte otuz dört dedim. Çok büyük bir sayı elde edecek. Tabii ki bu sıfır oldu çünkü int sınırları geçildi. Burada double tabii tuttuğu sayılar çok daha fazla olduğu için. Mesela max sayı iki üzeri otuz iki dedim mesela. iki üzeri otuz ikide de yine patlıyor. Ve iki üzeri mesela otuz bir dedim. Bakın iki üzeri otuz biri elde etti ama tabii ki negatifte en <laughs> gördüğünüz üzere en büyük değeri elde etti burada. Bu, bunda bir sıkıntı olmadı çünkü biliyorsunuz bu türlerde problem yok, değil mi? Çünkü daha uzun, daha uzunluğu fazla olsun gerçek sayı türünden. Bu parametreleri mesela double olan bir, bakın double türden return değeri olan ve double double parametreye sahip bir ne bu? E, fonksiyon değil mi? Şu örneği de tabii bu haliyle yapıştıralım bizim notlar dosyamıza. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere aslında. Dersimizin en önemli kısımlarından bir tanesi burası. Şimdi bu örnek özelinde konuşursak. Şimdi biliyorsunuz belki bazılarınız matematikle ilgileniyordur. Şimdi narsistik sayı veya Armstrong sayısı diye sayılar var. Şimdi Armstrong sayısı veya narsistik sayılar var. Bu sayılara ne deniyor? Narsistik veya Armstrong sayısı. Bu sayıları bilenleriniz belki vardır. O yüzden çok girmeyeceğim. Hani şimdi e, tabii ki bilmeyen arkadaşlar için değineceğim mecburen. E, peki üç yüz yetmiş bir sayısı bir Armstrong sayısı mesela. Peki nasıl hesaplanıyor hocam? Bu Armstrong sayısı olup olmama veya narsistik sayı olup olmamak nasıl hesaplanıyor? Şimdi şöyle bir şey. E, baz, e, sayının basamaklarındaki sayı değerlerinin basamak sayıncı kuvveti. Yani mesela üç yüz yetmiş bir için üç şu anda. Basamak sayısı toplamda üç değil mi? O zaman bunun için üçün üçüncü kuvveti artı yedinin üçüncü kuvveti artı birin üçüncü kuvveti, bunların toplamı ne olacak? O sayıya eşit olduğu takdirde ne olacak? Biz buna narsistik sayı veya Armstrong sayısı diyebileceğiz değil mi? Bu kadar basit aslında buradaki olay. Yani bunun sağlanması için tabii ki şöyle bir negatifliği var bunun. Hani dikkat edilmesi gereken diyeceğim hususlarından bir tanesi ne hocam? Ee, buradaki en önemli durum val'in kaybedilmesi. Val'in o yüzden bir geçici değişkende mutlaka ve mutlaka ne yapılması gerekiyor? Tutulması gerekiyor değil mi? Şimdi yavaştan şey yapalım, giriş yapalım o kısma.
Tabii ki buradaki hazır kodları ben kullanacağım bir kısmını en azından. Mesela özellikle bu e, şey kısmında doğrudan yazmayacağım. Mesela zaten buradaki kısımların bir kısmını anlayacağınız üzere kullanacağız yani. Bazı kodları kodları kullanacağız burada. Şimdi mesela bir şekilde bir test kodu yazarsak e, bu da for deyimi olsun. Tabii for deyimini henüz öğrenmediğimizi düşünüyoruz ama ezberden yazıyoruz gibi düşünün. İşte sıfırdan. Bu test amaçlı zaten. Bunun doğrudan programla bir alakası yok yani. Mesela bine kadar olan ya da on bine kadar olan diyelim. Artı artı i dedim ve buradaki e, isArmstrong'u öncelikle buraya yazıyorum ve buraya da std bool'u include ediyorum. Include std bool bool nokta h şeklinde include ettim. Şimdi o zaman bool türünü ben doğrudan boolean türü gibi kullanabilirim. Bunlar mesela birer makro ama kullanacağım ben onu direkt olarak. Yani en azından birazcık da Java styling'e veya C plus plus styling'e geçiş yapmış oluyorum diye söyleyebiliriz, değil mi? Bool dedim ve şimdi ne olacak buradaki? Öncelikle bir int temp değeri olacak. Temp eşittir diyeceğim, val diyeceğim. Şimdi buradaki değerleri birer birer elde edeceğiz ve bir tane tekrardan getDigitsCount yazacağım ben. GetDigitsCount değil mi? Burada yine int val'imiz olacak bir tane. Int val'imizi nasıl elde edeceğiz? İ-, tabii ki öncelikle bir if vardı değil mi? sıfır için. Val sen eşit sıfırsan o zaman ne yap? Return bir diyeceğim değil mi? Diğerleri için de zaten int count diyorum. Int count eşittir sıfır diyeceğim. Ve while while diyeceğim değil mi? While while de count artı artı val bölü eşittir on değil mi? Ve en sonunda return count. Tamamdır. Burası, burada bir sıkıntımız yok herhalde. Şimdi int count diyorum buraya da. Bir tane de count değişkeni var ya. Çünkü basamak sayıncı kuvvetini bizim elde etmemiz gerekiyor ya. Onu elde etmek açısından ne yapacağız? O zaman bir dakika şuraya geliyorum. Şimdi buradaki basamak sayıncı kuvvet bizim getDigitsCount'un geri dönüş değeri aslında değil mi arkadaşlar? Şimdi o yüzden ben onu çağıracağım ki buradaki count değerini doğrudan ona atayacağım aslında değil mi? getDigitsCount'u çağırıyorum. Val'i gönderdim buna. Değil mi? Val'i gönderdim. Buradan gelen değeri. Ve while diyorum. While diyorum. While val diyorum yine. Val eşit olmadığı sürece sıfır. Ve burada tabii ki yine bir sum değeri olması gerekiyor değil mi? Int sum. Çünkü toplam değeri acaba eşit mi olacak diye test edeceğiz ya biz. Sum artı eşittir. Ne diyeceğim? Sum artı eşittir.
e, buradaki tabii ki my, my pow'un diyeceğim ki val mod onu, şimdi onun val mod on ne demek? Birler basamağı demek. Birler basamağının count'uncu kuvveti kadar arttıracağım ben bunu aslında, değil mi? Bu kadar basit. Bu da eşittir bölü eşittir on diyeceğim ve en sonda return diyeceğim ki temp sen eğer eşitsen val'e, o zaman pardon val'e diyorum, sum'a. Şimdi bakın burada val'i kaybettik ya biz. O yüzden geçici değişken olarak bizim imdadımıza kim yetişiyor burada? Temp yetişiyor, değil mi? Bu kadar aslında bu durum. Şimdi buraya geldim. IsArmstrong'u çağırıyorum. IsArmstrong i, değil mi? True ise printf yüzde d e, sayısı bir Armstrong sayısıdır diyorum. Peki biliyorsunuz Türkçe karakteri desteklemediğinden dolayı mecburen böyle yazmak zorundayım. Şimdi mesela run yaparsak eğer, tabii ki isArmstrong da isim çakışmasına sebep oldu. O yüzden böyle yazıyorum isArmstrong'u da. Buradakini de sildim ve underscore'la yazdım, değil mi? Bakın mesela bakıyoruz. Tabii ki e, bir basamaklı sayıların hepsi Armstrong sayısı anladığınız üzere. Çünkü birinci kuvvetleri hepsinin. Onun dışında neler varmış hocam? yüz elli üç var mesela. üç yüz yetmiş var, üç yüz yetmiş bir var. dört yüz yedi var. İşte bin altı yüz otuz dört var mesela en büyük sayılarda. Burada dört basamaklı olarak en büyük hangisi hocam? Ee, dokuz bin dört yüz yetmiş dörtmüş mesela gibi. Böyle tabii örnekler ne yapılabilir? Çoğaltılabilir, değil mi? Umarım bu soru anlaşılmıştır. Bu da zaten dersimizin son örneğiydi. Bundan sonraki dersimizde yani diğer döngüleri de anlatacağız. İşte do while ve for döngüsünü de anlatacağız. Ondan sonra oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.